Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Susurluk Bornova Belediyesi Yerel Yönetim İşbirliği içerisindeki karşılıklı ziyaretlerimizde kadın kooperatiflerinin kalkınmasına yönelik bir görüşme yapmıştık. Oradaki iş yapan ve istihdama destek olma anlamında, üretime destek olma anlamındaki talepleri karşılıklı dayanışma içerisinde gerçekleştirmek için harekete geçtik ve Bornova'da yanımda Sayın Jak Eskinazi var, Ege İhracatçılar Birliği Başkanı, bizim Tekstilciler Sitesi dediğimiz, işbirliği içinde olduğumuz STK'lar. Onlara konuyu izah ettik ve memnuniyetle karşıladılar. Bize iki tane dikiş makinesi hediye ettiler. Biz de bunları size takdim edeceğiz. Bu bir başlangıç. Bununla başlıyoruz. Bunun dışındaki ihtiyaçlarla ilgili olan konuda iletişim içinde olacağız. Amacımız üretime katkı koymak ve bu işbirliğinin çok daha iyi noktalara taşınmasını sağlamak olacaktır. Ben hem bu konuda bağış yapan hem de bu konuda kadın kollarına sizin vermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkür ediyorum. Bornova Belediyesi olarak her zaman üretimden yana ve kadınların toplumda daha çok yer almasına yönelik her türlü projenin içinde olmaya çalışacağımızı ifade etmek isterim. Tekrar teşekkür ederim geldiğiniz için. Buyurun.
Ben de teşekkür ederim. Kıymetli başkanlarım, kadınların olduğu yerde eğer üretim yapılıyorsa bunun topluma etkisi çok son derece fazla. Bunun için biz seçildiğimizde kadın kooperatifi ile ilgili çalışma yaptık. Kıymetli başkanımla beraber gezdik ve o kadar çok yol aldık ki artık Türkiye'de e-ticarette de tanınıyor. Tabii ki imkanları geliştirmek son derece önemli. Bunun için de kıymetli başkanımın gösterdiği davranış bizi mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, size de teşekkür ediyorum. Bundan sonra çok çok daha alanları yayacağız. İlçemizdeki bütün bu konuda alan yaratan, çalışma alanı yaratan kadınları tarım, hayvancılık, tekstil konularında yönlendirerek gelir kaynaklarını çoğaltacağız inşallah. Ben tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah Susurluğun da çok kaynakları var. Biz buraya inanın katkı sağlamayla ilgili çok imkanlarımız da var. Yani bu işbirliği devam ettikçe karşılıklı işbirlikleri, karşılıklı imkanlar açısından değerlendirme çoğalacaktır inşallah.
Dünya üzerinde bir gerçek var. Baktığınız zaman gelişmiş ülkelerde eğer kadın toplulukları gelişmişse o ülkeler gelişmiştir. Onun için de biz hem kadınlarımızın eğitimlerine hem kadınlarımızın aile bütçelerine mutlaka katkı yapacak işlerde ve ailede sorumluluk alacak düzeylerde bulunmalarını istiyoruz. Türkiye'yi eğer geliştireceksek dünya standartlarında bir ülke olmayı, dünyanın gelişmiş ülkeleri seviyelerine yükseltmek istiyorsak mutlaka kadınlarımıza çok önem vermemiz lazım. Ve bu bir başlangıç başkanım, sizin için bir başlangıç. İhtiyacınız olduğu zaman her zaman yanınızdayız. Sağ olsun belediye başkanımız Mustafa İduğ bu konuda hem eli açık hem de vizyonu çok geniş bir başkanımız sağ olsun. İstediği zaman biz yanındayız. Bizim ihtiyacımız oldu mu o bize el veriyor. Onun ihtiyacı oldu mu biz ona el vermek mecburiyetindeyiz. Hep beraber bunları yapacağız. Ve hem memleketimiz için hem halkımız için refahlı günlerin gelmesi için elimizden geleni yapacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bendeyiz. Bir saniye.
Haftaya Susurluk Bornova maçı var. Bekliyoruz.
Evet.
Yapalım vallahi.
Yapalım, yapalım. Hazır.